Yani tıkladım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geleceğim arkadaşlar, devam edeceğim. Daha demin gördüğünüz arkadaşlar introyu. Onu hediye olarak veriyorum ve o daha demin bizim intromuzu, ben bunu editleyeceğim arkadaşlar. Zaten ki intro geldi, sonra o bizim intromuz arkadaşlar. Onu intro olarak yaptım. Sonra arkadaşlar onu editleyeceğim ben. Siz onu intro değil de sanki ben YouTube'dan izliyormuşum gibi olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha demin ki bununki izlediğiniz intro. Evet arkadaşlar, daha demin ki izlediğiniz introyu hediye olarak vereceğim arkadaşlar. Aboneye göre arkadaşlar, beğendiyseniz ben bu introyu vereceğim. Bu boş intro olduğu için arkadaşlar bunu arkadaşlar vereceğim ve diğerlerini halledersiniz. Adınızı yazarsınız arkadaşlar. Bunu söyleyecektim arkadaşlar. Ve bir şey daha var arkadaşlar. Eğer daha çok Minecraft istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Minecraft'ta bu videodan sonra gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.